Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Tabii ki eFootball oynuyoruz. Evet arkadaşlar, eFootball oynayayım dedim. Canım çok sıkıldı. Bir dönerci oynamıştım dün. Bugün de eFootball oynayayım dedim. Yani dün döner efsanesi oynamıştım. Bugün de eFootball oynayayım dedim. O zaman maçıma başlıyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Galatasaray Fenerbahçe maçı yapayım dedim. Zaten Galatasaray bu sene şampiyon oldu. Şampiyonluğuna göre yapayım dedim. Güzel bir maç bekliyorum Galatasaray'dan. Yağmurlu olsun, normal. Tamam. Orta Süper Lig topu. <laughs> Emre Tez, tamam. Şimdi formalar şöyle, tamam. Şimdi Fenerbahçe iyi şanslar diliyorum. Galatasaray'a da çok şanslar diliyorum. O zaman maç başlasın. Evet arkadaşlar, maç geldi.
Sizlere eşsiz bir derbi aktaracağımız bu güzel günde yayınımıza hoş geldiniz.
Ben hakeme bırakıyorum.
Türkiye'nin en büyük derbilerinden biri.
Evet, hakem konuşacak.
Bunu hepimiz biliyoruz.
Ben Galatasaray istiyorum.
Bu doksan dakika boyunca Türkiye'nin dört bir yanında nefesler tutulacak.
Galatasaray'la ilgili konuşacağım ben. Hakem var. Ama birazcık daha hakem yaparım ben.
Eşine az rastlanır bir atmosfer var.
Ve Osimhen başlattı.
Herkes heyecanla ilk düdüğü bekliyor.
Davinson Sanchez.
Galatasaray Fenerbahçe maçı.
Jacobs.
Bundan önemli çok az şey var.
Şimdi verdi. Fred aldı.
Londra'nın kuzeyinde büyük bir beklenti var. Şehir sakinlerine kalitenin ve zarafetin vücut bulmuş hali olarak hizmet eden Emirates'te altmış bine yakın taraftarın kalbi takımla birlikte atıyor.
Fenerbahçe iyi pas yapıyor ama Galatasaray daha da iyi. Asıl hiç pas yapamadı Fenerbahçe diyebilirim. Buraya. Vur.
Önemli bir karşılaşma.
Pası verdi.
Gösteri maçı deyince insanın aklına basit bir futbol maçı, resim gibi bir manzara geliyor.
Burak Kutucu. İsmail Yüksek. Osayi Samuel.
Ta ki işin içine gurur karışana kadar.
İrfan Can Kahveci aldı şimdi.
Gurur düşmanlığa bahane arayan bu iki takım arasında büyük bir faktör.
Talisca'ya verdi. Talisca alamadı.
Gösteri maçına eminim.
Osayi Samuel aldı.
İki ekibin de sert bir mücadele ortaya koyacağını düşünüyorum.
Yusuf Akçiçek.
İlk düdüğü kaçıranlar olabilir.
Osimhen aldı şimdi.
Maça başladık.
Osimhen. Osimhen. Osimhen vuramadı.
Galatasaray Fenerbahçe'ye karşı.
Yusuf Akçiçek önünü kesiyor. Osimhen vuramadı. Nedense. Tam vuracağı zaman da Yusuf Akçiçek tabii ki bu müdahaleyi yapıyor gördüğünüz gibi. Ekranlarda görüyorsunuz.
Şanslarını kiminle deneyecekleri gayet ortada.
Evet, korner oldu şimdi.
Evet, kafa toplarında ne kadar iyi olduğunu düşününce çok normal.
Mertens. Mertens ortayı yaptı.
Top uzaklaştırıldı.
Kafa golüne herkes çıktı ama biri vuramadı.
Fenerbahçe için güzel bir karşı atak şansı.
Szymański. Talisca.
Savunmada birlikten kuvvet doğar inancı söz konusu.
Szymański gidemedi. Offside'e yakalandı.
Evet. Şimdi başlatıyor Galatasaray.
Cuesta.
Offside ve Talisca. Talisca önünü kesme.
Harika bir pas.
Şimdi İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci.
İrfan Can Kahveci.
İrfan Can Kahveci Yusuf En-Nesyri verdi ve Yusuf En-Nesyri vurdu.
Ve tehlike gelmeden geçiyor. Ah be!
Gol değil.
Ne fırsat ama!
Çok hızlı geldiler.
Ne fırsat ama!
Fenerbahçe çok hızlı. Fenerbahçe'nin bir şutu var şu an. Muslera şimdi kullandı. Davinson Sanchez verdi yine Muslera'ya.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor.
Muslera vurdu. İrfan Can Kahveci aldı. Yanlış bir hata. İrfan Can Kahveci aşırtma.
Aşırtıyor. Çok güzel fırladı.
Talisca. Talisca vuramadı.
Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Muslera şimdi.
Karşılaşmanın hakkını net bir şekilde veriyor. Sahada olmayı çok sevdiği ortada.
Şimdi hızlı ilerliyor. Galatasaray hızlı ilerliyor ama çok baskıda değil.
Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı.
Evet, ara pası harika bir ara pas.
Vites yükseltiyor.
Orta yapacak mı?
Ayaklarını müthiş kullandı.
Geriye oynadı.
Sanchez.
Davinson Sanchez. Davinson Sanchez. Oyun biraz donuyor. Davinson Sanchez verdi şimdi.
Berkan Kutlu.
Berkat Bulut'tan.
İlginç bir top geldi.
Şimdi Berkat tutuyor.
Kaan Ayhan.
Kanahan vuramadı.
En-Nesyri geçmeyi başardı.
En-Nesyri şimdi verdi Talisca'ya.
Jakobs ön sezilerini devreye sokuyor.
Jacobs. Şimdi Burak Kutucu. Burak Kutucu.
İleriye oynamak istiyor.
İleri gidemedi. Osayi Samuel'den İrfan Can Kahveci'ye.
Etrafında kimse yok.
İrfan Can Kahveci Talisca'ya. Talisca şimdi verdi En-Nesyri'ye.
En-Nesyri, En-Nesyri.
En-Nesyri direğin yanından gidiyor.
Çok güzel bir vuruş. Kaleci açıyı kapattığını düşündü.
Çok hızlılar. Davinson Sanchez.
Tribünlerde ise pek güven göremedik. Harika şut.
Burak Kutucu verdi şimdi. Pası tam gelmedi. İrfan Can Eğribayat hata gelmedi.
Yusuf Akçiçek.
Hata oluyordu ama olmadı. Fenerbahçe iyi ilerliyor.
Diğer kanada bakıyor.
Şimdi Galatasaray aldı. Şimdi gidiyor.
Frankowski kurtulmayı başardı. Kıran kırana enfes bir mücadele.
Harika bir çalım.
Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Şimdi ortayı yaptı. Osimhen olmadı.
İşte şans. Ve top kontrolden çıkıyor.
Korner. Aa, değil. İlk yarı bitiyor.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
Ve ikinci yarıda görüşürüz.
Evet, ilk devre.
Evet arkadaşlar, geldik maça.
İkinci yarı başladı.
Dries Mertens yerine Gabriel Sara, Ahmet Kutucu yerine Roland Sallai, Berkan Kutlu yerine Kerem Demirbay.
İlk kırk beş dakikada umduğumuzu bulamadık. Büyük bir çaba sarf edilse de bitiricilik alanında zayıf bir performans sergilendi. Sahneye çıkıp sihirli bir dokunuş yapacak kahraman çıkmasını bekledik ama olmadı.
İrfan Can Kahveci şimdi. İrfan Can Kahveci. Olmadı. Şimdi Sallai.
Harikaydı.
Sallai'den taç mı?
Keskin hamlelerle çok iyi koştu.
Taç değil.
Ama savunma hattında duvara tosladı.
Çıkmadı bile. Arkadaşlar çıkmadı ki. Gördünüz zaten Osayi Samuel.
İrfan Can Kahveci hatalı bir pas. Şimdi Galatasaray etkide.
Kaan Ayhan sol kanatta ilerliyor. Şalay kanat ortasında boşa çıkmayı başardı.
Harika bir ara pası. Szalai.
Geçmeyi başardı.
Szalai. Fenerbahçe Galatasaray hiç vuramıyor.
Resmen hoşuna gitti.
Fenerbahçe önünü çok iyi kapatıyor.
Mücadeleyi sevdiği ortada. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Top art çok yüksek.
Şimdi orta gol!
Ve topu ağlara yolluyor.
Gol gol gol! Roland Sallai!
Evet, tamamen onlara ait.
Roland Sallai!
Böyle pozisyonlarda kolay kolay cezasız kalmaz.
Ve Galatasaray bir sıfır önde. Ve kafa böyle vuruyor. O zaman öbürüne geçelim. Ve evet başladı. Roland Sallai elli sekizinci dakikada atıyor.
Galatasaray karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Szymański. İsma Levent Mercan, Szymański, Szymański, Szymański gidiyor şimdi.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Sebastian Szymański, Szymański, En-Nesyri, En-Nesyri, Muslera,
Kart dışarıda. Evet, Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı. Bir sakatlık söz konusu değil gibi görünüyor. Bu değişiklik tamamen gol arama adına yapılıyor.
Muslera kullan şimdi. Dušan Tadić.
Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı.
Evet, şimdi gidiyor, gidiyor.
Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir.
Orta yaptı. Sallai yine gelmedi. İkinci golü olacaktı Sallai'nin. Dušan Tadić, İsmail Yüksek, Levent Mercan,
Levent Mercan.
Dušan Tadić.
Levent Mercan çizgide ilerlemeyi deneyecek.
Ara pası verdi Levent Mercan'a. Levent Mercan. Galatasaray önünü kesti.
Kafa! Evet, topu kim alacak?
En-Nesyri.
Müthiş mücadele.
Talisca'ya geldi, vuramadı. Fred. Fred. Şimdi Davinson Sanchez aldı. Davinson Sanchez aldı topu.
Karşı atak gelir mi?
Osimhen'e verdi.
Osimhen
Osimhen. Osimhen gidiyor.
İlerleyecek bir yol buldu.
Osimhen. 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 Ne yapıyor Osimhen? Osimhen ne?
Galatasaray belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Talisca. Talisca bir çalım. Levent Mercan'a verdi. Şimdi Tadic. Dušan Tadic.
Tadic pası kovalıyor.
Tadic. Tadic aldı.
Çok güzel okudu.
Ve dokundu topa.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim.
Osimhen. Osimhen verdi, şimdi gidiyor.
Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Gidiyorlar. Hadi Galatasaray. Hadi Galatasaray diyoruz. Vur.
İlerliyor. Kafayı çırptı.
Şalay.
Top boş açı, bir fırsat daha. Offside yakalandı.
Ya offside ne? O offside olmasaydı arkadaşlar o goldü. Ben diyeyim.
Evet arkadaşlar. Şu an seksen ikinci seksen ikinci ikinci dakikadayız. Konuşamadım. seksen ikinci dakikadayız.
Maçın sonu gelmek üzere.
Fred, Talisca, Davinson Sanchez onu itti Talisca'yı.
Yalnızca bir gol gördük.
Şimdi
Şansını deneyecek.
vurdu. İrfan Can Eğribayat.
Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Dušan Tadić alamadı. Galatasaray artık önde gidiyor.
Tadic. Levent Mercan güzel yakalıyor.
Levent Mercan aldı şimdi Talisca'ya. Talisca hayır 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 hayır.
Müthiş büyük şans.
Talisca son dakikada attı.
Gol! Top ağlarda.
doksan artı üçte attı.
Bildiğin tek başına inanılmaz soğukkanlı.
Çok farklı bir maç. Galatasaray iki bir yapabilir mi?
Kaleciyi karşısına alıp süzdü. Göz bile kırpmadılar.
Şu an belli değil.
Gerçi bana sorarsan kimin galip geleceğinden hiçbir zaman şüphem olmadı.
Fred. Fred şimdi. Verdi.
Son dakikalarda skor yeniden eşit. Şimdi eğri oturalım doğru konuşalım. Bir kafa!
Osimhen. Osimhen.
Olabilir mi?
Osimhen. Ne?
Hakem düdüğünü çaldı.
Ne? Osimhen.
İki takım da puanla ayrılsa da ikisi için de ideal sonuç olmadı.
Osimhen.
Bugün bir puanla yetinmeleri gerekecek.
Osimhen o gol atsaydı güzel bir gol olurdu. iki bir.
Şalay maçın adamı ödülünü alıyor.
Ama tabii ki sadece kazanmak değil, eğlenmek de var.
Kimse için sürpriz olmadı tabii.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Maç bitti. Düşüncelerin neler? Maçta olanları düşünürsek bu adil bir skor diyebiliriz.
Abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın.
İki takım da kazanmak için gereken kalitede olduklarını gösterdi.
Görüşürüz. Bye bye.
Bu da dengeli bir oyuna